Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim. Şimdi üstün harekesine geçtik. Üstün ile harflerin okunuşlarını hep beraber göreceğiz. Benle beraber siz de tekrar edin. E, D, B, E, D, B, D, R, E, D, R, E, D, R, K, D, R, K, D, R, S, D, R, S, R, Z, K, R, Z, K, V, R, D, V, R, D, V, R, A, V, R, A, V, Z, N, V, Z, N, K, T, B, K, T, B, K, T, B, S, B, T, S, B, T, S, B, T, S, B, T, N, Z, L, N, Z, L, N, Z, L, Y, D, K, Y, D, K, Y, D, K, H, S, D, H, S, D, H, S, D, S, C, D, S, C, D, S, C, D, Ş, R, A, Ş, R, A, Ş, R, A, F, S, D, F, S, D, F, S, D, N, S, R, N, S, R, N, S, R, A, Ra, Za, A, Ra, Za, A, Ra, Za. Kıymetli kardeşlerim, ilk okuyuş şeklimiz bu şekilde olacak. Harfleri tek tek N, Z, L, N, Z, L, Y, D, K, H, S, D şeklinde okuyacağız. İleriye doğru da açılmaya başladıkça N, Z, L, Y, D, K, H, S, D, S, C, D, Ş, R, A, F, S, D şeklinde hızlı okumaya da başlayacağız. Lakin ilk başta okumamız gereken şekil göstermiş olduğumuz şekildir. Tek tek harfleri yerleştirerek, harfleri ve mahreçlerini yerleştirerek güzelce okumaktır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.